Reklam sonrası tekrar birlikteyiz. Ayla Yollu Almanya. Ayla Hanım, iyi hafta sonları efendim.
İyi hafta sonları efendim. Benim size kısa bir şey sorum olacak.
Buyurun efendim. Buyurun.
Ben bin dokuz yüz yetmiş sekizin sonunda Almanya'ya geldim.
Evet efendim.
Ondan sonra bunda otuz sene çalışmışlığım var okulum filan.
Evet.
Ben şimdi burada hastalık nedeniyle iki, e, yani geçici emekliyim. Ve Türkiye'de de emekli olmak istiyorum.
Kontrollü. Evet.
Türkiye'ye ne kadar borçlanıp yatırmam lazım?
Ee, Ayla Hanım, doğum tarihinizi istirham edebilir miyim efendim?
E, yirmi sekiz bir bin dokuz yüz altmış beş.
altmış beş doğumlusunuz. Ee, iyi günler diliyorum efendim. Geçmiş olsun. Ee, Türkiye'de Ayla Hanım'ın e, sigortalılığı olmadığı için T R on iki dediğimiz teferruatlı tıbbi raporla bir işlem yapamıyoruz. Neden? Sigortalılık ve maluliyet Almanya'da gerçekleşmiş. Zaman zaman bunu dava edenler var ama e, sonuç alınamıyor. Sonuç olarak e, otuz yılı geçkin Ayla Hanım'ın Almanya'da bir çalışması var. Şu anda da kontrollü maluliyet aylığı alıyor. Ne yapması lazım? bin dokuz yüz altmış beş doğumlu kendisi, kırk sekiz yaşında. Bu haliyle borçlanma talebinde bulunursa yedi bin altı yüz altmış gün borçlanıp en düşük bedelden kendisi seksen üç bin dört yüz doksan dört T L ödediğinde dört B kapsamında emekli ayrılır. Diğer bir yöntem, e, şayet Almanya'da prim ödenmediği bir sırada Türkiye'de çalışma yaparsa bin dokuz yüz altmış beş doğumlu, yetmiş sekiz yılının sonunda kendisi Almanya'ya gitmişti. Çalışmaya başlama tarihi biz bin dokuz yüz seksen üçü esas alırız. Eğer yetmiş sekizli yıllarda çalışmamışsa.
bin dokuz yüz seksen üç başlangıcına göre bir bayan için beş bin gün yeteceğinden ödeyeceği bedel bu defa düşer ve en düşük bedelden elli sekiz bin sekiz yüz altmış T L öder. Bu defa da S S K yönüyle emekliye ayrılır. Ramiz Erdoğdu, Almanya. Ramiz Bey iyi günler efendim.
İyi günler efendim. Ee, ben sıfır bir sıfır dört bin dokuz yüz altmış sekiz doğumluyum.
Evet efendim.
Ee, Türkiye'de bin altı yüz kırk bir gün sigortalık primim var.
Hangi yıl başlamıştı sigortalılığınız efendim?
seksen altının yedinci ayı.
Evet efendim.
Ee, iki binde de Almanya'ya geldim ben.
Evet efendim.
Benim öğrenmek istediğim efendim, benim ne kadar e, ücret ödemem gerekiyor emeklilik için ve ne kadar ücret alırım aylık olarak?
Evet. Ee, şunu da sorayım. Askerlik yaptınız mı efendim?
Ya yaptım ama sigortalıkla beraber, ama on sekiz ay yaptım da asker şey sigortalık sürem askerlikten önceydi.
altmış sekiz doğumlusunuz. Ee, demek oluyor ki siz e, sigortalı çalışmaya başladınız. Daha sonra da askere gittiniz. Değil mi efendim?
Evet, doğru doğru.
Tamam efendim. İyi günler diliyorum. Bir defa izleyicimiz e, bin dokuz yüz seksen altının Temmuz ayında kendisi bin altı yüz kırk bir gün bir çalışması var. Bu demek oluyor ki kırk dokuz yaş ve beş bin üç yüz günden emekliye ayrılır. Mevcut kişinin e, bin altı yüz kırk bir günü vardı. En az üç bin altı yüz elli dokuz gün borçlanması lazım. Bu kadar borçlanılacak dönem var mı? Var. Hem askerlik hem e, yurt dışı. Şunu özellikle vurguluyoruz ve istiyoruz yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza. Türkiye prim gün sayısını bildirir iken, akit ülkede bu süreleri değerlendirirken askerlik süresini de sanki çalışılmış süre gibi değerlendirmekte o ülkede hem emekli olmasına faydası olmakta hem aylık miktarının değişmesine de e, bir vesile oluşturmakta. O sebeple mümkün ise önce askerlik süresi sonra yurt dışı süresi diyoruz. üç bin altı yüz elli dokuz gün borçlanır. En düşük bedelden otuz dokuz bin sekiz yüz seksen üç T L ödediğinde kendisi kırk dokuz yaşında emekliye ayrılır. Şu anda yaşı nedir? kırk beş. dört yıl sonra. dört yıl sonra ne kadar emekli aylığını alacağını hesap etmek mümkün değil. Ama şunu ifade etmemde yarar var. Aylık miktarları iki bin yılı öncesi daha farklı hesap edildiğinden askerlik de iki bin yılından önce yapıldığı için aylığın yükselmesine de askerlik borçlanması etken olur. Emine Kerimoğlu, Avusturya. Emine Hanım iyi günler efendim.
Beyim için soracaktım bir şey.
Buyurun.
Beyim kırk dokuz doğumlu.
Evet efendim.
bin dokuz yüz altmış dokuzda askerlik yaptı. yirmi ay, yetmiş bire kadar.
Evet efendim.
Türkiye'den sosyal sigortalardan emekli olmak istiyor.
Evet.
Askerliğin primini yatırırsa oradan e, emekli olabilir mi sosyal sigortalardan?
Evet. Ee, Avusturya'da kaç yıl çalıştı efendim?
Avusturya'da altmış altıdan beri çalıştı.
Şu anda emekliye ayrıldı mı yoksa çalışmaya devam ediyorum?
E, şu anda e, bir sene erken emekliye ayrıldı.
Anladım. İndirimle emeklilik. İyi günler diliyorum.
Evet.
Selamlarımızı iletim. Ee, bir defa askerlik borçlanmak mümkün. Hiç Türkiye'de çalışması yoksa askerlik borçlandırıldığında bir on iki bin sekiz sonrası yasa diyor ki bağkurlu olarak değerlendirin. E, Emine Hanım'ın eşi için talebi veya niyeti ne? S S K'lı. Bu durumda eşi şu anda indirimli emeklilikten faydalanıyor. Türkiye'de çalışmasının da bir mahsuru yok. Şayet Türkiye'de birkaç gün sigortalı çalışır, beş bin dört yüz gün borçlanırsa elli sekiz bin sekiz yüz altmış T L öder. En az aylık miktarı da iki bin yılı öncesini seçerlerse, borçlanma talep dilekçesini de doğru doldurulur, do-, doğru doldurursa bin iki yüz altmış yedi T L civarında bir aylık alır. Ama bunu denemez. dört B kapsamında yine miktar olarak elli sekiz bin sekiz yüz altmış T L öderse alacağı aylık miktarı en fazla yedi yüz on sekiz lira sıfır altı kuruş olur. Hacer Özçelik, Almanya. Hacer Hanım iyi günler efendim.
İyi günler efendim.
Buyurun efendim.
Ben iki sefer yazıldım. Birini Ümraniye Üsküdar'dan yazıldım. Bir kere Sinop'tan yazıldım. İkisi de red geldi.
Ee, borçlanmanız mı redke?
Emekli olmak için.
Hacer Hanım, e, biraz konuyu açmak açısından reddiniz borçlanma talebinden mi bulundunuz yoksa emeklilik talebinden mi bulundunuz?
Efendim. Emeklilik talebinde, borçlanma talebinde de bulundum, emeklilik talebinde de bulundum.
Ee, bir para ödediniz mi efendim?
Hayır, ödemedim.
Yani ödenmeden emeklilik olmaz. Şöyle yapalım. Ye- Tamam efendim.
Ama hiç kağıtlarım gelmedi.
Şöyle yapalım Hacer Hanım. Doğum tarihiniz kaç efendim?
kırk dokuz.
bin dokuz yüz kırk dokuz.
dokuz yüz kırk dokuz doğumluyum.
Ee, ne zaman Almanya'ya gittiniz efendim?
yetmiş ikide geldim.
yetmiş ikide. Ee, iki de evet efendim.
Bir buçuk sene çalışmışlığım var.
Ee,
Dört çocuğum var. Bir daha ya çalışmadım.
Allah bağışlasın diyorum.
Amin.
Ee, ve Sinop'a başvuruda bulundum iki defa. Gelmedi bir şey diyorsunuz değil mi efendim?
Gelmedi.
Tamam efendim. İyi günler diliyorum. Hemen cevap vereyim. Bir defa e, kişilerin bir e, talebi varsa programın başında söylemiştim. Yurt dışından gönderiyorsa özellikle adi posta dediğimiz sistemle değil de Türkiye'de iadeli taahhütlü denilen veya işte Alopost, A P S gibi denilen elde bir belge ile gönderilmesi daima ileride vatandaşın lehine bir durum oluşturacaktır. Sebebi ne? Kurumda bir gecikme olursa iki yıl önce müracaat tarihine göre bir bedelle tahakkuk cetveli gönderilmek zorundadır. İzleyicimizin normal koşullarda beş bin dört yüz gün borçlanması yeterli olacaktır. Ama tahakkuk cetveli gelmediği için bir de ödeme yapılmadığından emekliliği mümkün değil. İzlenecek yol, birinci yol.
w w w nokta hasan karahaliloğlu nokta com sayfasına girip evrak takipteki bölüme işaretleyip bir T C kimlik numarasını yazması yeterli. Vatandaşın evrak hangi aşamada rahatlıkla görür. Eğer burada gözükmüyorsa e, o durumda demek ki dilekçe yerine ulaşmamıştır. Ne yapması gerekir bu durumda? Bir borçlanma talep dilekçesini doğru doldurmalı. Ekine Almanya'da ikamet ettiğine dair bir belgeyi belediyeden alıp tercüme ettirip onaylattırıp ekleyip bir de nüfus kağıdının arkalı önlü fotokopisini ilave etmesi yeterli olacaktır. Belirttiğim sisteme göre gönderdiğinde devlet en kısa zamanda kendisine tahakkuk cetvelini gönderecektir. Diğer bir yöntemde Sinop S G K İl Müdürlüğü'ne bir yazı yazıp bilgi edinme kanununa göre talebimi bir an önce sonuçlandırın diyebilir. Şahan Şener, Fransa. İyi günler efendim.
Merhaba efendim, iyi günler.
Merhaba. Buyurun efendim.
Ee, ben bin dokuz yüz kırk yedi doğumluyum. Şu anda bir Fransa'dan yani emekliyim.
Evet efendim. Evet efendim.
Ee, Türkiye'de bin dokuz yüz altmış dokuz Mayıs'la Kasım arasında çalışmaslığım var, e, sigortalı S S K'dan.
Evet efendim. Evet.
Ne kadar ödemem lazım ve, ve ne kadar alabilirim emekli maaşı?
Anladım efendim. Hemen yanıt vereyim. E, bu arada da Fransa sizi emekli ederken Türkiye'deki sigortalılıktan bahsetmediniz mi efendim?
Etti efendim.
E, anladım. İyi günler diliyorum efendim. E, İzleyicimiz bin dokuz yüz kırk yedi doğumlu. Mayıs altmış dokuzda e, Kasım ayı içerisinde bir çalışması var. Demek oluyor ki izleyicimizin altı aya yakın bir yüz seksen günlük çalışması var. Usul şudur. Türkiye-Fransa Sosyal Güvenlik Sözleşmesi'nde iki ülke hizmeti birleştirilirken üç yüz altmış günden az bir süre varsa akit ülke değerlendirir, karşı taraf sözleşmeye taraf olmaz. Vatandaşın bir talebi olduğunda öncelikle bu sürenin Fransa Sigorta Kurumu'nca, C R A F tarafınca değerlendirilip değerlendirmediği sorulur. Şayet değerlendirmemişse Mayıs bin dokuz yüz altmış dokuz başlangıcına göre izleyicimizin yüz seksen günü vardı. üç bin altı yüz güne tamamlaması yeterli olur. üç bin dört yüz yirmi gün borçlanma talebinde bulunur. üç bin dört yüz yirmi güne karşı en düşük bedelden izleyicimiz otuz yedi bin iki yüz yetmiş sekiz T L öder ve S S K yönüyle emekliliği hak eder. Şayet Fransa bu sigortalılığı kullanmış ve değerlendirdim diye bir yanıt gelirse bu durumda ödeyeceği bedel otuz yedi bin iki yüz yetmiş sekiz yerine beş bin dört yüz günde yine S S K'dan emekliye ayrılır ama ödeyeceği bedel elli sekiz bin sekiz yüz altmış T L olur. Yapması gerekli işlem, kravdan aldığı belgeyi hiç tercüme ettirmeden, onaylattırmadan bir borçlanma talep dilekçesini ekleyip Türkiye'de hangi ilimizde çalışmışsa altmış dokuz yılında o ile S G K İl Müdürlüğü'ne göndermesi yeterli olacaktır. Ayla Yollu Almanya. Biraz önce de görüşmüştük. Buyurun Ayla Hanım. Sizi dinliyorum efendim.
Kusura bakmayın, benim Türkçem kıt olduğu için bazı şeyleri çabuk alamıyorum.
Evet.
Onun için size bazı sorularım olacak.
Buyurun.
Şimdi ben burada geçici emekli olduğum için Türkiye'de emekliye başvurduğum zaman kabul olur mu olmaz mı? Birinci sorum bu.
Evet efendim. Evet.
İkin, ikincisi, ben şimdi Türkiye'ye emekli parası yatırdığım zaman ondan sonra kendi yaşıma göre kırk sekiz yaşındayım.
Evet.
Ne kadar, Türkçe söylediğiniz ne kadar yatıracağımı, Almanca söyler misiniz ne kadar yatırmam gerektiğini ve hemen emekli olma şansım var mı?
Ayla Hanım, doğum tarihiniz kaçtı efendim? Tekrar
bin dokuz yüz altmış beş,
altmış beş. Hangi yıl Almanya'ya gitmiştiniz efendim?
bin dokuz yüz yetmiş sekiz.
Ne zaman çalışmaya başladınız Almanya'da efendim?
Ee, ben şey, bizimkisi burada okul şeyle birlikte sayılıyor. Çünkü sigorta olarak meslek okulu bir şey oluyor.
Evet.
Tam beraber otuz sene çalışmışlığım sayılıyor.
Yok, başlangıç tarihini söyler misiniz siz efendim?
Bin, bir dakika, bin dokuz yüz seksen.
Tamam efendim. İki tane yöntem söyleyeceğim. Eğer can kulağıyla dinlerseniz e, yanıtınızı almış olursunuz. İyi günler diliyorum. Bir defa Almanya'da şu şekilde maluliyet var. Bir, üç saat çalışabilir, altı saat çalışabilir. Bir de Türkiye'de benzer bir sistem, tam maluliyet veya kontrollü maluliyet. Kontrollü maluliyet demek, maluliyetine karar verilmiş ama iki yıl sonra gel, belki maluliyetin artar veya azalır, tekrar çalışma hayatına dönersin. Ayla Hanım'ın durumu nedir? Kontrollü maluliyet. Kontrol, kontrollü maluliyet e, olan bir kişinin Türkiye'de borçlanması ve emekli aylığı almasının bir mahsuru yoktur. Birinci soru bu. E, yanıt bu. İkincisi, İzleyicimiz bu haliyle müracaat ederse, yani Türkiye'de hiç çalışmadan müracaat ederse, yaşı kırk sekiz olduğundan yedi bin altı yüz altmış gün borçlanması yeterli olacak demiştim. Ödeyeceği bedel de seksen üç bin dört yüz doksan dört T L. Ama bunun yerine ben Bağkurlu olmak istemiyorum, S S K'lı emekliye ayrılacağım dört A'lı diyorsa Türkiye'ye gelecek. Türkiye'de belirli bir gün çalışması olduğunda bin dokuz yüz seksen başlangıcı Türkiye başlangıcı gibi değerlendirileceğinden iki ülke sözleşmesine göre bu durumda ödeyeceği para beş bin güne karşın en düşük bedelden elli dört bin beş yüz T L'ye inecektir. Özgür Akan, Avusturya. Özgür Bey iyi günler efendim.
İyi günler Hasan Bey.
Buyurun efendim.
bin dokuz yüz yetmiş altı doğumluyum.
Evet efendim.
Ee, doksan altı tarihinde on sekiz ay askerlik yaptım.
Evet efendim.
doksan altı yılında.
Evet.
iki bin iki yılında Avusturya iş başlangıcım var. Ee, bu zamana kadar da çalışıyorum ben.
Evet efendim.
Ee, şimdi askerlik borçlanmasını ben yapamadım. Başvuruda bulundum. Fakat, e, Türkiye'de çalışmam gerekiyormuş.
Ne zaman başvuruda bulundunuz efendim?
Ee, yok hayır, ben, e, sosyal sigortalara telefonla görüştüm. Türkiye'de iş başlangıcı olmadığı için askerlik baş, e, başvurusu yapamıyorum yani.
Ee, e, Özgür Bey eksik bir bilgi vermişler veya yanlış anlamışlar diyelim, arkadaşları itham etmeyelim.
Borçlanması yapamıyorum.
E, yeni yasada e, kişilerin hiç sigortalılığı olmasa dahi askerlik borçlanma imkanı getirildi.
Hı hı.
Ama bir on iki bin sekiz öncesi Bağkur yasasında bir kişinin Bağkur ilintisi yoksa veya S S K ilintisi maalesef askerlik borçlanmasını kabul etmiyor idik. Yeni sistemde kabul edilir ama Bağkurlu olarak kabul edilir. Bir diğer söylediğin söz iki bin ikiden bu tarafa da çalışmaya devam ediyorsunuz değil mi efendim?
Evet, e, kaç yaşında emekli olurum ve ne kadar on beş sene üzerinden ben emekliye müracaat edeceğim borçlanmak için.
Evet.
E, ne kadar para yatırmam gerekiyor? Bir ikincisi eşim bin dokuz yüz yetmiş beş doğumlu.
Tamam. Evet efendim.
E, doksan bir yılında iş başlangıcı var. iki bin yılında Avusturya vatandaşlığına geçti. <clears throat> e,
doksan bir yılında işbaşı Avusturya'da mı efendim, Türkiye'de mi?
Av-, Avusturya'da efendim. Türkiye'de iş, iş başlangıcı yok.
Anladım efendim. Evet.
iki bin yılında Avusturya vatandaşlığına geçti ve hala çalışmakta.
Tek taraflı vatan Tek taraflı vatandaş öyle mi? Avusturya vatandaşı.
Tek, tek taraflı, evet. Tek taraflı.
Tamam efendim. Durumu ne olacak?
E, evet, durumu kaç yaşında emekli olabilir?
Tamam. Tamam.
Mesela Türkiye'den başvuru yapabilir miyiz?
Tamam. Tamam. İyi günler diliyorum efendim. Eşinize saygılar. Bir defa eşiyle ilintili e, sorusunu öncelikle yanıtlayalım. Her ne kadar izleyicimizin eşi on altı yaşında Avusturya'da çalışmaya başlamış dahi olsa doksan üç ile iki bin yılları arasında Türk vatandaşı olarak bulunmuş. Şu anda borçlanma talep ettiğinde Türk vatandaşı olarak çalıştığı süre veya ikamet ettiği süre reddedilir. Bunu dava etse bile dava doksan üç ile iki bin yılı arasındaki yedi yıla karar verir. Lehe bir sonuç çıksa bile yedi yıldan bir bayanın emekliliği mümkün olmadığından yapılabilecek işlem nedir? Tekrar Türk vatandaşı olup Öncelikle yedi yılı borçlanıp eksik olan on üç yılı bilahare tamamlamak. Kendisiyle ilintili on beş yıldan ben tamamlayacağım, emekliye ayrılacağım diyor. İzleyicimizin iki bin iki ile bin dokuz yüz iki bin iki ile iki bin on üç yılları arasında bir borçlanma dönemi var. Bu ne demek? on bir yıl. iki, on sekiz ay askerliği vardı. Toplam on iki ay altı aylık süreyi borçlanabiliyor. Hemen peşinen on beş yılı borçlanacak yeterince süre yok. Kendisi toplam dört bin beş yüz gün borçlanabiliyor. Ödeyeceği bedel de dört bin beş yüz güne karşı kırk dokuz bin sıfır elli T L olur. beş bin dört yüz güne tamamlayabilmesi için dokuz yüz günü eksik olur. Bu süreyi tamamlasa bile en erken izleyicimiz dört B Bağkur yönüyle altmış yaşında emekliye ayrılır. Enver Öztürk, İstanbul. Enver Bey, iyi günler efendim. Enver Bey. Ee, Enver Bey aracılığıyla söyleyelim. Euro D'nin e, özellikle Türkiye'de yaşayan ve e, hattımıza e, ulaşmaya gayret eden izleyicilerimizle ilgili bir e, kolaylaştırıcı e, önlem aldı. Şöyle ki, şayet e, altyazı olarak geçen e, S M S'lere bir e, sorularınızı yönlendirirseniz ve sorunun sonunda da bir e-mail adresi belirtirseniz mutlaka sorunuzu e, yanıtsız yedi gün boyunca bırakmıyoruz. Ama burada koşul nedir? Sorular net olsun. İki, e, sonunda da bir e-mail adresi belirtilsin. Bir diğer e, çare e, veya çözüm yolu da yine yedi gün boyunca belirtilen Türkiye hatları aranılmak suretiyle e, cevaplar verilmekte.